Şimdi onun için bundan sonra dinleyeceklerimiz temenniler bölümüne geçtik. Toplantının temenniler bölümündeyiz.
Ben bazen metafor olarak söylüyorum sağda solda, şimdi böyle madem Mazlum Abdi, Mazlum Abdi, Mazlum Abdi'nin Amerika'dan farkı bir harftir. İ.
<laughs> Tabii. Mazlum ABD. <laughs> O kadar.
Peki. Şimdi buradan devam edeyim yine aslında. Yani Hakan Fidan'ın açıklamalarında bir de şu var. Belki o konuyu ilk bölümde konuştuk ama hepsi birbiriyle ilişkili diye atlamış olmayalım. Öcalan'ın Suriye'de bir rol oynayabileceğini düşünüyorum diyor.
Hayal ediyor.
Öyle mi?
Hayal ediyor. <laughs> Ya o bir memur.
Memur. Doğru.
El Şara memur. Mazlum Abdi memur. Öcalan memur. Terörist örgütler emperyalistler açısından en kullanışlı yaratıklardır. Bugün Amerikalılar kullanıyor, yarın başkası kullanır. Dolayısıyla biz bizimkiler, yani iktidardan bahsediyorum, sonunda kaçınılmaz olarak önümüze konulacak yemeği yemek mecburiyetine kalacağız. Şimdi onlar kendilerine göre biraz evvel söyledim yine, yani El Şara ile Mazlum Abdi anlaşırlarsa niye olmasın dedikleri, Mazlum Abdi Amerika'nın sağ kolu, El Şara sol kolu.
Evet, doğru.
İkisi el sıkışacaklar. Bize de bunu yutmak düşmesi gerekiyor. Evet. Şimdi buna dik durup hayır diyebilecek bir insan maalesef bugünkü yönetimimizde yok.
Peki.
Biz de muhalefette olduğumuz ölçüde sesimizi haykırıyoruz. Ama iktidarın mecburiyetleri, başta biraz evvel sizin ekonomik mecburiyetleri, Böyle bir sürüklenme diyebileceğim, teslimiyet diyebileceğim bir tabloyu
Tabii. Tabii.
Yani şimdi efendim siz hani hayal görüyor dediniz ya bu konuda.
üzülerek söylüyorum ortaya koymuş vaziyette. Evet.
Mecburiyetler, evet, sizin tırnak içi ifadeniz olarak kullanayım. Yani şu anda sizin bu düşüncelerinizi iktidar niye göremiyor diye sorduğumda cevap yine mecburiyetler mi olur? Yoksa farklı başlıklarda olur mu?
Hayır, burada orada bir Kürt antitesi kurulmuş vaziyette. Bunu değiştirecek bir askeri harekat yapma yeteneği var mı Türkiye'nin? Yok. Bize söylediler. Geriye doğru bir sene evvelki söylemlerine bakarsanız o tarihte de bir gece ansızın gelebiliriz söylemlerini biz duyduk. Kımıldaması mümkün değil Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugün. Komuta, yani askerden değil kusur. Askere hükmeden siyasi kadroların mecburiyetlerinden tıkanmış vaziyetteyiz.